Eğitim sisteminde revizyon olacağını bir süredir konuşuyoruz biliyorsunuz. İlk ve orta öğretime dair değişiklikler aşağı yukarı belli. Ama revizyonun kapsamı ilk ve orta öğretimle sınırlı değil, onu da söyleyeyim. Üniversitelerde de eğitim süresinin kısalması gündemde. Cumhurbaşkanı Erdoğan Yükseköğretim Akademik Yıl açılış töreninde duyurdu bunu ve Avrupa'yı örnek gösterdi. Program sadeleşecek dedi.
Ders planlarını sadeleştireceğiz. Pek çok Avrupa ülkesinde olduğu gibi öğrencilerimize üç yılda mezun olabilme imkanı sunacak yapısal reformların gündeme alınmasıdır.
YÖK Başkanı işaret etmişti, noktayı Cumhurbaşkanı Erdoğan koydu. Üniversiteden üç yılda mezuniyet yolda.
Bu reformlarla yükseköğretim sistemimiz hem daha verimli hem de uluslararası standartlara daha uyumlu bir yapıya kavuşacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Yükseköğretim Akademik Yıl açılış töreninde konuştu. AK Parti döneminde eğitimde atılan adımları hatırlatırken hedefine muhalefeti aldı.
Toplam yurt sayımızı sekiz yüz yetmiş beşe, yatak kapasitemizi ise bir milyona çıkardık. Böylece ana muhalefetin ve marjinal örgütlerin her akademik yıl başında üzerinde tepindiği bir istismar alanını ellerinden aldık.
Sözlerine yasakları biz kaldırdık diye devam etti.
yirmi sekiz Şubat zihniyetinin kötü mirası olan kılık kıyafet yasaklarını ortadan kaldırdık. yedi milyonu aşkın öğrencimiz üniversite eğitimlerini özgürce sürdürebiliyor.
Erdoğan eğitimde yeni hedefleri açıklarken yabancı öğrenciler üzerinden yürütülen tartışmaları da unutmadı.
Misafir öğrencilere tahsis edilen kontenjanlar vatandaşlarımıza ayrılan kontenjanların tamamen dışındadır. Lümpen bir ırkçılıkla ve dar bir bakış açısıyla uluslararası öğrencilerimizi hedefe koyan odaklar ne yaparlarsa yapsınlar, Türkiye'nin uluslararası eğitimde lider ülke olma yürüyüşünü durduramayacaklardır.
Program ödül töreniyle sona erdi. Erdoğan kürsüden indi, külliyede Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'yi kabul etti.